Dur. Heh, çektim. Ay şurası çok güzel.
İnanamıyorum ya. Dediğim oldu işte, gördün mü?
Gerçekten mi bitti benzin?
Evet, baksana göstergeye.
Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben. Bir bu eksikti. Çekmiyor tabii.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Gerçekten çekmiyor. Ne yapacağız Kerem?
Ne bileyim ben Bennu. Kaldık işte burada. Hep senin yüzünden.
Ne?
O kadar söyledim bana benzin almayı hatırlat diye.
Affedersin ama kaç kere hatırlattım.
<laughs> Ne olur sanki. Pardon unuttum desen.
Kerem dalga mı geçiyorsun benimle?
Tabii.
Aşk olsun.
İnandın mı yoksa?
Evet, ağlayacaktım neredeyse. Hem asıl kabahat senin. Kaç tane benzinci gösterdim şuraya girip alalım diye hiçbirini beğenip girmedin.
Belki macera arıyorumdur. Olamaz mı?
Bulduk macerayı. Çocuk gibisin.
Hadi inelim.
Ne yapacağız şimdi?
Arabada mı oturacağız? Ormanın ortasında kaldık. Gel biraz yürüyelim, belki bir köy falan buluruz. Gel.